Ya.
Öyle bir Türkiye yok. Artık insan vicdanından böyle bir dünya bekleyemezsin. Batı bunu erkenden çözdü. Batı bugün mükemmelse, yarınlarından eminse biz onu öyle vicdanının büyüklüğünden değil, sistemi iyi kurdu. Biz Allah'ın seçkin kullarıyız, biz işte falan, onların hepsi gitti gargara. Ama sistem de yok. Şimdi dünyanın maskarası olup ortada kaldık. Atatürk bunu gördü. Laikliği getireceğim dedi. Çünkü bu insan vicdanına bu işi bırakmak Doğu toplumlarının helaki olmuştur. Buna izin vermem. Sistem laikliktir. Laikliği bir milim aksatmadan bütün varlığıyla hayata geçireceksiniz. Batı'nın yaptığı budur. Belalardan böyle kurtuldu Batı. Bugün gidin İsviçre dedik. Ben orada yaşadım bir süre. Siz İsviçre'de akşamdan yattığınızda yarını, öbür günü, gelecek haftayı düşündüğünüzde bir yanlışınız, sakatlığınız, üç kağıdınız, şuyunuz, buyunuz yoksa hiçbir kaygı duyar mısınız? Hayır. Hayır. Sistem tıkır tıkır oturmuştur yerine işler. Sistem yerine oturmuştur ne demek? Akılcı ve dürüst insanların lehine işler sistem.
Öyle olması lazım zaten.
Ha bunun içinde insanlık hiç mi yok?
Evet.
Yani bizim anladığımız, Doğulu'nun anladığı manada sıcak romantik insanlık var. Şimdi ben sana bir iki misal vereyim. Yıllar yıllar önce hamile eşimle Zürih'e indik. Oradan trenle Avrupa turuna gideceğiz. 8-9 konferansım var. Şimdi indik.
Valizlerimiz var tabii, uzun bir yolculuk. Orada arabalar var bilirsin, el arabaları alıp şeylerini koyarsın, götürürsün. Şimdi gittim ama arabalar kilitli. Bir bozuk para atmak lazım ki çözülsün.
Para.
Yok, ben bozuk para Türkiye'den oraya götürmüş değilim. Böyle bakınıyorum, arkadan görmüyorum. Kadının biri geldi, omzuma vurdu. Oraya attı o parayı. Onunla da yetinmedi. Çekti o taşıyıcı şey arabayı. Buyur dedi bana ve çekti gitti. Hiç unutmuyorum. 2. Cenevre Dünya İslam Merkezi diye bir yer oluşturmuşlar. İşte Araplar falan, şunlar bunlar. Orayı arıyorum, oraya gideceğim, röportaj yapacağım, konuşacağım falan filan.
Evet.
Şimdi semti buldum. Yakınlarında olduğumu biliyorum, binayı bulamıyorum. Bakınıyorum, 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 bakınıyorum. Yine böyle bir el omuzuma arkadan. Yine bir bayan. Monsieur dedi, je crois que vous êtes perdu. Sanıyorum siz kayboldunuz. Dedim ki kaybolmadım da bina buralarda bir yerde de şu binayı arıyorum, onu bulamıyorum. Tamam gelin benimle dedi. Tıp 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 2-3 sokak o yana beni binanın kapısına kadar getirdi ve döndü gitti. Daha çok örnekler var. Yani insanlık cevheri de orada hala var.
Biz kaybettikçe oralarda çoğalıyor. Maalesef. Efendim süremizin bittiğini, bittiğini, bittiğini söylüyorlar.